Çünkü Efendimizin hadisi var arkadaşlar. Kutsi hadis. Diyor ki Rabbimiz, ey dünya, dünyaya hitap var bakın. Eğer bir kulum sana kul olursa, köle olursa, senin hizmetine kendini verirse kaç ondan, kaç. Ona ulaşma, ona yanaşma, ona kul olma. Fakat eğer bir kulum bana kulluk yapıyorsa emrediyorum onun hizmetinde olacaksın. Emrediyorum onun emrinde olacaksın diyor. Ona kulluk ve kölelik yapacaksın diyor. Kutsi hadis. Şimdi bu derviş kardeşimiz de çalışmış. Dünya ona hizmet etmeye başlamış arkadaşlar. Bakın denge değişiyor yavaş yavaş. Ve biraz daha variyete, variyete, variyete kavuştuğu zaman nefis ve şeytan da boş durmuyor tabii. O manayı alacak ondan tekrardan. Onun işi bu. Ve diyor ki ya çalıştım, çabaladım, gayret ettim, ticaret yaptım, kazandım ve ben kazandım demeye başlıyor. Kendini görmeye başlıyor. Bir de bakıyorsun kardeş sohbetlere gelmiyorsun salebe gibi. Ya bu hafta gelemedim, işler çok yoğun.